Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt?
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah arkadaşlar. Bugün on gün sonra El Pesico iki bin yirmi dördün yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün Ronaldo'larımız sahada. Senin Ronaldo'n benim efsanem bu arada, biliyorsun Ronaldo'yu abicim. Neden kullanıyorsun? Bu videoya üç bin beş yüz like gelirse eğer, bakın üç bin beş yüz like gelirse eğer Ümit abi Ankara'ya geliyor.
Söz yer. Tamam.
Değil mi?
Hadi. <chuckles>
<laughs> Şimdi kadromuzu görelim. Ve burası bizim dünyanın en iyi kadrosu. Burası da rakibimizin kadrosu.
Bakalım.
yüz bir Ronaldo. Alo anne!
Alo anne! yüz bir Ronaldo!
Diye hep yüz bir Ronaldo çıkardık arkadaşlar, gördünüz.
Sanchez nerede?
Sanchez yedekle ikinci yarı girecek abi. Ya bana linç, bana linç ya sen var ya linç arkadaşlar korkuyor.
Unutulanlar yaz. Unutulanlar.
Yemin ederim korkuyor.
Unutulanlar da bugün.
Ve top açılımlarını YouTube'da yapmıyoruz, Instagram'da yapıyoruz. Beni Instagram'da takip ederseniz top açılımlarını görürsünüz. Ve on gün aradan sonra
Var mı?
Ankara Allianz Arena'da ara bitti. Gece kara, kara gece başlıyor. Ver lan şunu. Al İttihad Neymar. Kaka. Verdi Kaka Kontana. Cüce Messi seni bak sinirlerimi bozuyorsun.
Ver lan şu topu.
Ver.
Şurayı gördüm.
La Xabi.
Ronaldo!
Sıfır ileri görüşlülük biliyor musun abi? <laughs> Orada bağırırken gırtlağın kesildiğini hissettim bu arada işten.
Kesildi zaten.
Geçmiş olsun yazabilirsiniz arkadaşlar yoruma. Her bir geçmiş olsun ya da her bir like bir geçmiş olsun demek bizde.
Ben çok konuşmayacağım. Ver hemen. Ver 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 ver.
Alsana.
Hemen ver.
Al. Gel al.
Teşekkür ederim. <chuckles> Nasıl sinirlenip kayıyor. <laughs> Ver hemen.
Messi, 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 Messi.
Kırma beni sinirlendirme. İndiririm dedim.
Kırmızı vermezsen hakem seni buradan çıkarmayacak.
Çıkartacaksın topu ayağından.
Çekik gözlerini s**.
Hakem.
Salayto verdi Mes, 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 Mes verdi.
Hemen ver şu topu. Seni kayarım. Ha, teşekkürler. Topu vereceksin böyle, adam ol.
Messi'cim seni yüz dört yapan oyunu mu s**?
Al bakalım.
Ümit abi sen bir değişmişsin.
Değişmişsin.
Nasıl değişmiş?
Kontana verdi Salah. Salah verdi Messi.
Ver dedim.
Messi. Ronaldo'yu gördük orada. Cristiano Dos Santos Ronaldo. Av Kon
Siktir. Lan şimdi küfür edeceğim herhalde.
İkinci yarıdayız.
Dur ben sana başlık golümü bir atayım. Bak. Bak ayıp lan. Al lan. Ayıp. Sen şeref yoksunu bir insansın.
Bir.
Ve normalde yasak ligimizde.
Kim diyor bunu ya?
Kıracağım lan. Hayır.
Öyle ceza sahası dışından kayarsan ceza sahası içinden stop yaparız abim. Kırmızıyı ver. Kırmızıyı ver. Cristiano dos Santos. Ronaldo'nun penaltısını niye doksan dört?
Korkak seni.
Üzülüyorum böyle yapmalarına ha. Ronaldo. Cristiano dos Santos Ronaldo Aveiro.
İşte bu! İlahi adalet.
Ya is, is, ismini yanlış söyledim biliyor musun?
Allah var yukarıda.
Büyü olmadı.
İşte şeref yoksunu. Böyle çarpılırsın işte. Artık ama ben bütün hıncımı çıkartmam mı senden? Bacaklarını kısarak senin. Yat lan yere!
Hocam kırmızı vermezsen oynarsam or...
Ben olsam bunu atardım işte. Sen seyir zevki veremeyen bir armut olduğun için bunu atamayacağın için biz ne yapalım?
O zaman seyir zevkiniz hayırlı olsun arkadaşlar.
Za çok kötüsün. Hayatımda gördüğüm en kötü frikik vuran insansın.
Hadi abim.
Ya ama yeter be.
Oo! Kırmızı vardı onun kırmızısı tamam. Şımardın abi.
Sarısı yoktu.
Sen niye bu kadar şey yaptın abi bu maç böyle dağıttın kendini?
Dağıtmadım ki. Daha bir tane bile kırmızım yok.
Ha? Bir derdin derdin mi var abi, bunalımda mısın? Ne oldu? Sinirli misin?
Hastayım oğlum.
<laughs> Arkadaşlar her like bir geçmiş olsun ümidi.
Hadi beyler. Hasta hasta üç puan. Tadından yenmez. İlaçtan daha etkili. Ronaldo topu çeker.
İlaç kullanmıyorum.
Haydi şimdi. Ya sen nasıl bir insan?
Hocam ben Ronaldo'ya kayıyorum üstteki bak. Senin gibi hakemin kalıbını s**.
Ya adam bana kaymak isterken oyuncuma çarpıyor ve hakem fena aga be. Ronaldo'ya bir de başlığı da atayım sana otuz üç metre.
Sen buradan free kick gol Ronaldo'yla at.
Tamam.
Kapak fotoğrafı yapıyorum bir ay.
Tamam, ölü yaprak vuruşu geliyor.
Aha. Bayağı iyi yaprak.
Oyna abim. Lan ona değil Salah'a lan. Al o zaman. Çok. Sen var ya.
Tak! Ne oldu?
Yasak diyorum yasak.
Ya abicim yasak, free kick yasak ya.
Çektim topu. Ve ye şunu.
Messi sağ ayağı.
Ya sen nasıl yüz beşsin ya?
İşte oyun oyun bilgin sıfır abim. Sağ ayağıyla oradan plase.
Nasıl yüz beşsin ya? Ver lan şu topu Ronaldo.
Lan bir sakın.
Hocam.
Ver lan.
Hocam.
Ver lan işte be. Tereyağından kıl çeker gibi alırız. Şimdi Ronaldo. Cristiano Ronaldo. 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 Ro. No. Oh!
Lan nasıl vurabildi o?
Nasıl tutabildi onu asıl ya?
Yavaş vurdu da benim oyuncum vardı. Seninki nasıl vurabildi?
Irvin. Yerden ortayı.
Kırmızı o zaman. Hocam faul var.
Neye faul abim? Hayalete mi kaydım? Irvin. Ne yapıyorsun özürlü abim?
<chuckles> Dedi ve çaldı. O zaman hocam evet.
Hiçbir şey yok.
O zaman ben buradan atarım, başlığa yazarsın, tamam mı?
Ronaldo ile atarsan yazarım.
Ümit abim videoyu kapattırdı.
Ümit abim Ronaldo ile free kick attı.
Ronaldo'yu çıkarttım, yüz beş Messi var.
Çok işte çok Ronaldo bile benim efsanem diyor.
Efsane mi o yorulmuş.
Kaleci oynatırım. Kaleci oynatacağım.
Ay oynatmayacaksın.
Oynatacağım.
Şunu yiyeceksin, eve gideceksin.
Çok kötüsün ya. Yorumlara şaplak sitelerden neden bu takım tuttuklarına dair en ufak bir şey bilgi istiyorum. Neden?
Kaleciyi oynattığın için acele ettirdin beni.
Neden?
İşin gücün çirkin.
Neden tutuyorsunuz arkadaşlar? Sıfır yetenek, sıfır oyun, seyir zevki. Ver lan şunu.
Xavi verdi Griezmann.
Ver şu topu be Michael.
Griezmann.
Kardeş demiş Griezmann.
Ronaldo.
Kırarım bacaklarını adam ol.
Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo! Oh! Geliyordu.
Ben Kemal geliyorum.
Griezmann. Griezmann verdi orada Muhammed Salahito. Salahito.
Kırarım bacak.
Salahito. Salahito. Garanti gol arıyoruz arkadaşlar.
Mucize arıyoruz. Lan ver şu topu sana şut çektirir miyiz lan biz?
Bak Ümit abi.
Ne?
Arkadaşlar Ronaldo ile gol atmamı istemiyor. Frikiklerde Ronaldo bok gibi vuruyor.
Yalan var mıydı?
Ronaldo çok kötü vuruyor frikiklerde. Adam frikiklerde Ronaldo. Pembe geri dönmüşsün mü?
Aa bebeği.
Pembe.
Kaleci oynatırım.
Pembe. Ya niye zıplatmıyorsunuz arkadaşlar şu topları ya?
<sighs> Halo. Halo. Belo.
Of Beko.
Ah!
Beko. Ah.
Offside herhalde. Yok.
Gol oldu. Son çeyrekteyiz artık. Golsüz devam ediyor kapışmamız.
Hadi beyler.
Ver lan.
Erling.
Irvin. Verdi. Oğlum bak mal mal paslar vermeyin beyler.
Wan-Bissaka. Ankara Messi. Erling. Tekrar Messi. Messi'ye. Lan ne yapıyorsunuz beyler ya?
Aferin lan. Iniesta. Salah. Verdi Griezmann. Griezmann. Ronaldo. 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 Geliyor. Geliyor. Gel gel. Geliyor. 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 Su. Özlendi. Ronaldo Petr Cech'e soğuk suyu içtirdi. Geleceksiniz babacığım. Mükemmel bir kontra atak. Offside yok. Ronaldo otuz bir metre.
Offside.
otuz diyelim hadi. Kaleciyi çıkardı. Çıkarmasa da çıkarsa da arkadaşlar her türlü gitsem de atardım o golü ben. Aşıttırma atardım. Bir türlü atardım. Ronaldo comeback is real. Real. Ver lan şunu.
Şurayı da gördüm. Şurayı da gördüm. Ve boom.
Oh! Bileğimiz kırılana kadar fırtına güçlüyüz baba.
Sen şimdi nane yemedin mi?
Abi çok kötüsün.
Al o zaman. Öp ayakkabıyı oğlum.
Korkmuş ayakkabısını öpsün de.
Messi versus Ronaldo oldu kardeş.
Özlendi.
Efsanelerin kapışması. Last Dance.
O zaman son o zaman son bir şarkım var.
Öyle işte.
Son bir şarkı daha istiyorum senden. Son senden son bir şarkı daha istiyorum.
Frikik de beleş atmadı.
<clears throat> Son bir şarkı istiyoruz senden Ronaldo.
Yorulmuş.
Son bir şarkı. Hadi oğlum. Göster babanın kim olduğunu.
Gel. Gel.
Bak yapma şunu işte. Bak yapma şunu.
Hocam bitir.
Heyecan yaptım ya.
Aa, sen hayatımda gördüğüm en kötü ev futbolcusun. Dörde bir atamadın. Ne oluyor lan?
Gel altın gol. Gel altın gol. Gel altın gol. Gel altın gol. <laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar aramızda anlaştık. Penaltı istemedik ikimiz de. Altın gol dedik. Delikanlı adam zaten altın golü seçer. Hadi bakalım. Altın golde Allah. Ben...
Ama altın golde kaybedeni üzecek.
Sen kaymaya devam et böyle, tamam mı? Altın golde de. Benim başlığım çıktı.
Lan oğlum altın gol ne ya?
Benim başlığım çıktı ha. Benim başlığım çıktı. Ben bu an bunu atsam da yazmayacağım başta. Yani umurumda değil. Yani arkadaşlar kurgu diyecekseniz kayıyor falan başlık için başlığım çıktı.
Bana ne?
Adam kaymak heves hırsı olmuş, hevesi olmuş.
Atamıyorsun ki. Atamıyorsun ki ezik. Evet.
Ya Vieira'yı koymuş baraja, sonra Vol dört yüz otuz sekiz.
<chuckles> Kaka hemen ver o topu, adam ol.
Al. Ah, Kako.
Uy. Vay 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 vay. Vieira, Vieira. Of, kırmızı kart.
Yiyorsa versin. Aferin. Adam. Hakem değişti. Çeşit gözlü değil hakem. Güzel. Güzel.
O zaman ne oluyor?
Cendere müziği çalıyor arkada.
<clears throat>
Mes, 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 kaka, kaka, Kontana, Kontana, Cristiano dos Santos.
Yeter sana.
Gel, gel, gelsene be.
Ver abim.
Gel abi.
Şuraya da ver.
Gel abim.
Mes.
Tamam, ben de direkt vardı.
Evinde Evinde oyna.
Ronaldo da direkt vardı. Ronaldo da direkt vardı. Hiç ağlama. Offside. Çek. Cancelo.
Öyle psikolojik baskı yiyeceksin işte. Hoca niye faul vermiyorsun?
<laughs>
Penaltı. İşte bu. Bittin sen. Ne oldu, gülüyordun?
Penaltı sayılmaz. Altın gol penaltı sayılmaz.
Hadi gül.
Penaltı altın gol sayılmaz.
Yo, şimdi sana acı çektirip atacağım.
Bak penaltılara gitmedik. Bak Ümit abi pe penaltılara gitmedik.
Ay bana ne? Penaltı yaptın.
Penaltılara gitmedik bak. Penaltılara gitmedik.
Ha, Ronaldo bitirecek.
Altın gol penaltı sayılmaz.
Hadi Ronaldo.
Saymam ki. Kazandığını saymam.
Hadi Ronaldo.
Saymam. Oynamam.
İşte bu kadar. <chuckles>
Arkadaşlar ben iki puanımı vermiyorum.
Bir puan.
Altın gol penaltı sayılır mı?
Kaydın. Kayma.
Kaymadım.
Frikikimi verse yine atacaktım.
Bingo'ya.
Ağlama lan, oyna.
Evet, bingo'dayız. Çok kötü ya.
Kardeşim.
Çok kötü oldu. Hak etmedin ya. Allah çarpsın. Hadi ya.
Kıldır.
Hadi.
Keşke penaltı seçseydim mi diyorsun?
Hadi.
Kardeşim ben Ronaldo'nun hatırına forvet diyorum. Karıştırmadım ve Ronaldo'yu sil. Kim?
Ya hayır ya.
Kim?
Parama yazık. Kur'an çarpsın parama yazık.
Büyük bir isim.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Kim?
Söylersem o...
O kadar değil. O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Kendinize iyi bakın. Gördüğünüz gibi sildik. Hoşçakalın ve bay bay.